Selam gençler, ben Emre Dağhan. Teen Wolf'la ilgili yeni bilgiler taze taze elimize düştü. Bu bilgileri size verip gideceğim. Çok vaktinizi almayacağım, merak etmeyin. Dizinin oyuncu kadrosu önümüzdeki ay belli olacak. Filmin yayınlanacağı Paramount Plus önümüzdeki ay dizinin 100 bölümünü de kendi bünyesine katacak. Artık oradan izleyebileceğiz. Orijinal dizi Paramount'a yüklendiği zaman kadroyu da söyleyeceklerini düşünüyoruz bir basın toplantısıyla. Kesin gözüyle bakıyoruz buna. İkinci olarak film kesinlikle Netflix'e gelmeyecek. Çünkü Paramount Plus da Netflix'le rakip bir firma. Onun önüne geçmeye çalışan bir firma olduğu için iki tarafta da aynı şeyi görmeyeceğiz. Jeff Davis daha senaryoyu yazmaya başlamamış. Sadece ana hatları belli filmin. Dylan O'Brien'in filmde olmayacağı ile ilgili belli başlı şeyler sağda solda dönüyor. Öyle bir şeyin aslı astarı yok gençler. Halen de dizide olacağını, filmde olacağını biliyoruz. Aynı zamanda Jeff Davis kafamdakilerin %1'ini filme geçirebilirsem muazzam bir şey ortaya çıkacak dedi. 2022 filminde çok fazla aksiyon sahnesinin olacağını ve görsel efekt olarak tavan yapacağını biliyoruz filmin. Aynı zamanda duygusal sahnelerin de yoğunlukta olduğunu biliyoruz. En iyi en sona sakladım gençler. MTV ile MGM'in anlaşmasının sonucunda eğer bu film tutarsa bunun ardından iki tane daha film gelecek. Bu bir anlaşma ya, bu kesin. Eğer bu film reytingi tutarsa iki film daha bekleyeceğiz gençler. İki film daha kesin gelecek. Ama bu filmin tutması lazım. Wolfpack'te de adam akıllı bir gelişme yok. Sadece Wolfpack'le ilgili şunu söyleyebilirim. Korku temasının daha yoğunlukta olduğu bir dizi olacak gençler. Çünkü esin kaynağı olan roman bir korku romanı. Onun da yazarı genelde korku senaryoları yazan bir yazar. Bu nedenle korku temalı bir film olacak, dizi olacak pardon. Önümüzdeki ay bu zamanlar kadroyu tam anlamıyla bileceğiz büyük ihtimalle. Ama Netflix'e gelmiyor gençler, o kesin. Onu söyleyeyim. Netflix'e gelmeyecek. Full dizi film izle cehennemi.com'dan izlersiniz ama siz rahat olun. Taze bilgiler tükendi bu kadar. Bu arada videoyu sakın ama sakın beğenmeyin. Maazallah cebinizden para çıkar. Allah belanızı verir. Ölürsünüz, bitersiniz. Sakın beğenmeyin videoyu. Abone olmanızın da hiçbir manası yok zaten. Zaten Discord'a gelin diye kendimi de yırtmayacağım. Aşağı linkini koyarım. Gelmek isteyen gelir, bu kadar. Yine bilgi düşerse aktarırım size. Görüşmek üzere. Allah'a emanetsiniz.
Hey ladies, drop it down. Just wanna see you touch the ground. Don't be shy, girl, go bonanza. Shake your body like a belly dancer.